Would rather Türkçe'ye tercih etmek olarak çevrilir. Eğer iki ya da daha fazla şey arasında bir seçim yapmamız gerekiyorsa would rather tercih etmek anlamına gelen kalıplardan bir diğeridir. Would rather'ı tercihlerimizden bahsederken kullanırız. Kullanımı oldukça basittir. Şimdi dersimize başlayalım. Positive form, olumlu hal demektir. Eğer would rather yani tercih etmek kalıbını kullanarak olumlu cümle kurmak istiyorsak şu şekilde yapmalıyız. I, you, we, they, he, she ve it öznelerinden bir tanesini yazdıktan hemen sonra would rather tercih etmek anlamına gelen would rather kalıbını kullanırız. Ve ardından fiilin birinci halini, yalın halini, ek almamış halini kullanırız. Would rather'da dikkat etmeniz gereken en önemli nokta burasıdır zaten. Fiile hiçbir ek eklememize gerek yoktur. Would rather her öznede aynı şekilde kullanılır ve hiçbir değişikliğe uğramaz. Kendinden sonra da fiilin birinci halini alır. Eğer would rather'ı kısa bir şekilde yazmak istiyorsak özneyi yazdıktan hemen sonra kesme işaretini kullanır, D harfini yazarız, ardından rather kelimesini kullanırız. Would rather'ı kolaylık olsun diye testlerde genellikle kısa olarak kullanırlar. Ben dersim süresince hem kısa hem de uzun halini kullanacağım. Böylece iki şeklin nasıl kullanıldığını görmüş olacağız. Şimdi örneklere göz atalım. I would rather eat hamburger. Ben hamburger yemeyi tercih ediyorum. Örnekte de gördüğünüz gibi I öznesinden hemen sonra would rather tercih etmek anlamına gelen kalıp kullanılmış ve kendinden sonra fiilin birinci halini almıştır. Would rather öznelere göre değişikliğe uğramaz. She would rather read book. Kız kitap okumayı tercih ediyor. Gördüğünüz gibi she öznesinden hemen sonra kesme işareti kullanılmış, D harfi yazılmış, ardından rather kelimesi kullanılmıştır. Bu would rather'ın kısa yazılmış halidir. Kendinden sonra da fiilin birinci halini almıştır. Eğer she öznesini kullanmak istemiyorsanız onun yerine herhangi bir isim de kullanabilirsiniz. Örneğin Alice would rather read book. Alice kitap okumayı tercih ediyor.
We would rather drink tea. Biz çay içmeyi tercih ediyoruz. Biz öznesinden hemen sonra tercih etmek anlamına gelen would rather kalıbı kullanılmış, ardından drink içmek fiili birinci haliyle kullanılmıştır. They would rather watch T V. Onlar televizyon izlemeyi tercih ediyorlar. They öznesinden sonra kesme işareti kullanılmış, D harfi yazılmış. Ardından rather kelimesi yazılmıştır. Bu would rather'ın kısaltılmış halidir. Would rather'dan hemen sonra yine fiilin birinci hali kullanılmıştır. Negatif form, olumsuz hal, olumsuz durum demektir. Eğer would rather'ı kullanarak tercih etmediğiniz herhangi bir şeyi söylemek istiyorsanız onu da şu şekilde yapmalıyız. Would rather'ın negatif hali would rather not'tır. Not zaten İngilizce'de negatiflik bildiren kelimedir. Would rather'dan hemen sonra not ifadesini yazarsanız bu cümleyi negatif yapmış olursunuz. Kullanımı şu şekildedir. I, you, we, they, he, she ve it öznelerinden hemen sonra would rather not kalıbını kullanırız. Ardından fiilin birinci halini hiçbir ek almadan kullanırız. Örnekler şu şekildedir. I would rather not drink coffee. Ben kahve içmeyi tercih etmiyorum. I öznesinden sonra kullanılan would rather kalıbı kendinden sonra not ekini alarak negatif bir hale gelmiştir. Daha sonra fiilin birinci hali kullanılmıştır. She would rather not go skiing. O kayağa gitmeyi tercih etmiyor. She öznesinden sonra would rather not kalıbı kullanılmış ve cümle negatif yapılmıştır. We would rather not eat pizza. Biz pizza yemeyi tercih etmiyoruz. We öznesinden sonra kullanılan would rather not kalıbı cümleye tercih etmemek anlamı katmıştır. They would rather not play hockey. Onlar hokey oynamayı tercih etmiyorlar. They öznesinden sonra kullanılan would rather not kalıbı bu cümleyi negatif yapmış ve kendinden sonra fiilin birinci hali kullanılmıştır. Question form, soru hali demektir. Would rather'ı soru içerisinde nasıl kullanabiliriz ona göz atalım. Cümleye önce would ile başlarız. Ardından öznelerimizden bir tanesini kullanırız. Ve daha sonra rather kelimesini yazarız. Dikkat etmeniz gereken şey burada would rather kalıbı ikiye ayrılmıştır. Ortalarında özne kullanmamız gerekir. Ardından yine fiilin hiçbir ek almamış yalın halini kullanırız.
Örneklere bakalım. Would she rather cook pasta? Kız makarna pişirmeyi tercih ediyor mu? Gördüğünüz gibi önce would kullanılmış, ardından she öznesi ve daha sonra rather kelimesi kullanılmıştır. Eğer cevap vermek istiyorsak, olumlu cevap vereceksek yes, she would rather. Evet, o tercih eder ya da no, she would rather not. Hayır, o tercih etmez şeklinde kullanabilirsiniz. Diğer bir örnek şu şekildedir. Would he rather swim? Erkek yüzmeyi tercih ediyor mu? Cümleye would ile başlanılmış, ardından he öznesi kullanılmış ve daha sonra rather kelimesi yazılmıştır. Olumlu cevapta yes, he would rather. Evet, o tercih eder. Ya da no, he would rather not. Hayır, o tercih etmez. Would rather'ın olumlu, olumsuz ve soru halini gördükten sonra eklemek istediğim son bir nokta var. Eğer ben bunu şuna tercih ediyorum demek istiyorsanız, yani hem tercih ettiğiniz ve tercih etmediğiniz şeyi aynı cümle içerisinde kullanmak istiyorsanız would rather'la birlikte than kelimesini kullanmanız gerekir. Örneğin ben çayı kahveye tercih ediyorum. Hem tercih ettiğim şey hem de tercih etmediğim şey cümle içerisinde bulunmaktadır. Böyle cümlelerde İngilizce'de would rather'la birlikte than kelimesini kullanmanız gerekmektedir. Şimdi örneklere bakalım. I would rather play guitar than play piano. Ben gitar çalmayı piyano çalmaya tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi I öznesinden hemen sonra would rather tercih etmek anlamına gelen kalıp kullanılmıştır. Daha sonra neyi tercih ettiğimizi yazdık. Ardından karşılaştırma yapabilmek için than kelimesini kullanıp tercih etmediğimiz şeyi cümlenin en sonunda belirttik. İkinci örnek şu şekildedir. She would rather stay at home than go to cinema. Kız evde kalmayı sinemaya gitmeye tercih ediyor. She öznesinden sonra tercih etmek anlamına gelen would rather kalıbını kullandık. Ardından tercih ettiğimiz şeyi yazdıktan sonra than kelimesini kullandık ve daha sonra tercih etmediğimiz şeyi cümlenin en sonunda belirttik.